Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce videomuza beğeni ve yorum bırakmayı unutmayalım. Haydi gel. Şimdi panzeri saldım. Maalesef panzeri tek salabiliyoruz. Yani onun yanına herhangi bir köpek salamıyoruz. Birazdan önüme doğru geçerler. Şöyle ufaktan bir yürüyüş yapalım dedim. De işin kötüsü alt tarafta az önce bir ateş sesi geldi. Artık avcılar mı var? Ya da ben mi yanlış duydum? Bilmiyorum. Mevsiminde miyiz? Ya burada çok domuz var. Domuz avına gelmiş olabilirler ama <clears throat> gerçi ekinlerde hasat edildi. Aa bak şurası komple mısır tarlası karşımız. Yani buradan yanlış görmüyorsam orası mısır tarlası. Ee, orada bir domuz sirkülasyonu olabilir. Oğlum ben anlamadım. Hiçbir düşmanı salmadım. Hala sırtındaki tüyler kabarık kabarık geziyorsun. Şu an yanımızda kim var? Johnny var. Güllü, Mermi, Vio, Panzer. Johnny ile aralarında öyle bir husumet yok. Şu an rahat rahat birlikte geziyorlar da. Efe ile bir husumeti var. Onu biliyorum. Ee, Hector'la var. Kapan'la var. Atlas'a telden daha husumeti var. Atlas'la hiç <laughs> denk düşmediler. Yüksek ihtimalle hiçbir zaman denk düşmeyecekler ama. Gerçi Panzer bu. Belli olmaz. Kimi çarpacağı hiç belli olmuyor. Hayatımda gördüğüm en garip yavrulardan bir tanesi. Ee, bana büyük gelecek vaat ediyor. Ama tabii benim için köpeklerin e, meydanından daha çok yabana verdiği tepkiler önemli. Daha panzerin hiçbir şeyini göremedik. Yani bir tilki, çakal, domuz veya herhangi bir şey bir koku alıp peşinden koşması falan daha ben hiç şahit olamadım ama tabii bunun için elimizde bir fırsat da olmadı. Şimdi hayvana da direkt yüklenmeyeyim. Ama ben eminim buralarda bir koku olması lazım. Yani mutlaka bir koku olması lazım. Şu yukarılarda tilki, çakal çok fazla var. Biliyorum tabii gitsek asla göremeyiz ama en basit Johnny bak sen birazcık sanki şerefsizlik yapıyorsun bu sefer, yapma. Ben Johnny'nin yine de diken tasmasını çıkardım. Ne olur ne olmaz. Panzer'in dişlerine bir zarar gelmesin olur da boğuşurlarsa diye. Panzer şu an gayet uysal uysal tek başına geziyor. Johnny durup durup ona bir dikiliyor. Şu mısır tarlası dediğim yere doğru gideceğim. Mısır mı? Daha tam onu da kestiremiyorum ama mısıra benzetiyorum. Eğer mısırsa orada kesinlikle bir domuz sirkülasyonu vardır. Buradaki avcıların zaten buraya ava gelmesindeki tek sebep domuz. Burada başka bir şey avlamıyorlar. Gel Panzer. Gel.
Böyle, böyle. Şu bizim derenin kapanması kötü oldu. Hem de çok kötü oldu. Şimdi güzel bakayım, yerlere bir şeyleri kokluyor. Şöyle gölgeye geçip gölgenin izlerim en kötü. Gerçi o da geldi. Johnny. Gölgede bir durayım. Beynime güneş geçti. Şapkamı takmayı unuttum. Ha, kuşmuş. Ben girebiliyor muyum oraya? Bir de girsem oradan bir çıkış mıkış bir şey var mı? Sanki yok gibi duruyor. Sadece köpeklerin geçebileceği alanlar var. Çok kasıntısın. Çok. Çok. Sendeki şu kasıntılı bir YouTuber arkadaşa benzetiyorum. Haydi öyle. Yürü. Haydi. Bayağıdır bu taraflara gelmiyorduk ama. İyi oldu. En son geçen sene gelmiştim herhalde bu taraflara. Ya şu geliyor ya benimle, o kadar mutluyum. O kadar mutluyum. Mermi yanımda sağlıklı bir şekilde yürüyor. Yani nereden baksan bir iki hafta veya üç hafta hayvanın tedavisiyle uğraştık. Bir tüp antibiyotik bitirdim. Bir tüp şuncacık köpeğe. Yani her antibiyotiği vurduğumda diyorum ki ya Muzaffer vuruyorsun bu antibiyotiği ama biliyorum sırf için rahatlasın diye vuruyorsun. Yoksa bu antibiyotiğin artık bunu kurtarmayacağını biliyorsun diyorum kendi kendime. Ki eminim de hiçbir işe yaramayacağını düşünüyorum. Benim normalde hislerim beni çok fazla yanıltmaz. Ama ilk defa o zaman yanılttı ve iyi ki de yanılttı. Çünkü köpeklerde en aşağı gençlik hastalığı kadar tehlikeli bir durum varsa yetişkin köpeklerde ciğerlerinin enfeksiyon kapması. Bazı köpekler e, üşüttüğünde bunu, bunun sinyalini sana veriyor ilk başta. Daha hemen anlayıp müdahale edebiliyorsun. Ama bazı köpekler var. O enfeksiyon ciğere inene kadar köpekte hiçbir belirti olmuyor. Köpek gayet normal gündelik hayatını yaşıyor. Ama halbuki bir soğuk algınlığı var ve ciğerleri inmeye başlamış. Fark edemiyorsun. Bir süre sonra bir bakıyorsun hayvan bir günde elden ayaktan düşmüş. Belki de ikinci günü ölmüş. Yani maalesef bu tarz durumlar yetişkin köpeklerde çok fazla oluyor ve ben bundan korkuyorum. Yani ben e, yetişkin köpeğimin bu tarz soğuk algınlığına yakalanması beni çok ürkütüyor derken bir yandan da mısır tarlasının oraya geldik ama Burada bir tel var. Evet, ben bunu uzaktan gördüm aslında. Bak. Buranın böyle ezilmesi hiç normal bir şey değil. Burada da ufak bir yol var. Bu çöpe buraya balya ipi. Tamam. Buranın böyle ezilmesi hiç normal değil. Ama içeriye doğru giren dikenler ezilmemiş. Sadece burada bir eziklik var. Belki bir yatak vardır içerilerde bir yerde. Başka bir girişi de yok. Çok eskidir diyeceğim. Çok eski de olabileceğini zannetmiyorum. Panzer ve Vio gidiyor. Benim gösterdiğim yere doğru gidiyorlar şu an. Hmm. Abi bir şey diyeyim mi? Son zamanlarda e, ateşin çocukları mıydı? Affedersiniz, orospu çocukları mıydı? Çok net hatırlamıyorum ama yangınlar falan çıkartıyorlar ya. Allah korusun birisi şuraya sigara atsa, sadece sigara atsa nereye kadar yanacağının haddi hesabı yok. Yani ve benim köpekler de bunun içinde gidiyor yani. Gerçekten bunun içinde gidiyor. Söndürmen namümkün. Burada öyle bir şey olamaz. Vallahi Allah korusun. Yapacak bir şey yok. Öyle bir şey olursa ya ben vicdan azabı çekeceğimi düşünmüyorum. Çünkü benim yapabileceğim bir şey yok ama ya çok aşırı uzun bir sürede bunun etkisinden çıkamam. Çünkü şu hayatta ya ben öyle ölümden korkan insan olduğunu düşünmüyorum ama bence hiç kimse korkmamalı hatta. Herkes er ya da geç bir gün ölecek ama bazı ölüm şekilleri vardır. Herkesi korkutur. Mesela ben yanarak ölmekten muazzam korkarım. Bir de boğularak ölmekten muazzam korkarım. Bu ses kuş sesiydi galiba. Bak şu uçanlar kekliğe benziyor. Acaba avcılar keklik mi avlıyor şu an? Yani az önce duyduğum o ses. Gerçi hiç köpek sesi duymuyorum. Bilmiyorum da. Bir av köpeğinin bir sesini falan gelmesi gerekmiyor mu? Bunların havlaması mavlaması gerekmiyor mu acaba? Veya bunların tasmalarında bir ses var. Ee, durduklarında ötüyor alarm gibi. O da yok. Sadece bir el bir ateş sesi duydum. Köpeklerin hepsi çıldırdı. Gel, gel, gel Panzer. Aferin oğluma gel. Koş, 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 koş. Çok sıcak değil mi? Aferin sana.
Sıcaktan boyu içerine, içine kaçmış hayvanın. yetmiş santim duruyor. Gel oğlum gel. Gel. Güllü. Mermiciğim. Hoş geldin baboş. Kızım sen de hoş geldin. Ne haber? Aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Yakışıklı oğlum. Bal oğlum. Aferin sana. İyi ki geldin sen bizle geziye ya. Sen olmasan biz ne yapardık burada? Bu kadar sokak köpeğinin içinde. He? Kalk. Aslanım. Ama bak şey çok hoşuma gidiyor. Burada bütün köpeklere karşı bir aksidir e, panzer. Hepsine karşı. Ama mermiye hiçbir şey yapmıyor. O çok hoşuma gidiyor. Güzel. Aferin sana. Benden bir artı puan kaptın. Oğlum senin buran niye şişti lan? Arı mı soktu? Az önce bir şey yoktu. Tam şurada bir şişiklik var. Kaldır kaldır. <laughs> Allah Allah. Neyse inşallah arı marı sokmuştur. Az önce hiçbir şey yoktu burada. Şurayı patlatabiliyor muyuz? Oğlum ne kadar da çirkin duruyorsun. Hadi gidelim. Gel. Oraya bir şırınga takalım bakalım. Ne gelecek içinden. Biraz balon gibi çünkü. Ama içinden bir şey gelemez ki onun. İçine ne olacak? Ya iltihap olacak ya ödem olacak. beş dakika doğrusu ne iltihaplanır ne ödemlenir. Ama arı soksa da bu kadar yumuşak olmaz. Ama inşallah arı sokmuştur. Yani yılan ısırığı falan değildir. Tam çünkü yılan mevsimi. Hava sıcak. Güneş tam tepelerde. Şu an buralarda yılan kaynıyor olması lazım. Gerçi aha bak, Viyonun tam girdiği yer bir şeyin geçiş yolu. Ama küçük bir şeyin. Bir domuzun falan değil, bir tilkinin, çakalındır herhalde. Evet, içinde de aslında bir oyuk var. Yüksek ihtimal bir tilki çakalın geçiş yolu. İçine az çok bakıyorum da çok da bir şey de gözükmüyor. Bir viyoyu görüyorum şu an. Neyse biz ufaktan devam edelim. Evet, burada da var. Buradaki biraz daha geniş ama yine de bir domuz için ideal bir geçiş alanı değil. Gel oğlum gel. Gel babacığım, seni bir tilki kapar götürür. Gel buraya. Sen girme öyle her yere. Duydun mu? Sen her yere girmeyeceksin. Sen böyle gezip duracaksın. Biz seni o yüzden salıyoruz. Gez dur. Tamam oğlum. Seni de seviyoruz. Aslansın. Hayır. Dövüyor ki o seni. Geçen de dövdü. Geçen dedim birkaç ay oldu ama dövdü seni yani. Niye hala hırlıyorsun? Gel buraya.
Hadi gel. Gel, gel, gel. Evet, hava gerçekten muazzam bir sıcak. Normal şartlarda ben Atlas'ı falan salacaktım. Öyle bir düşüncem vardı aklımda ama bu sıcağı Atlas kaldıramaz. Bu sıcakta gezi yapmayı imkanı yok, kaldıramaz. Yarı yolda ölür gider o hayvan. O tarz ağır, kilolu, yağlı köpekleri bir tık daha akşam serinliğine denk getirmeye çalışıyoruz. İşte, e, saat yedi gibi, yedi buçuk gibi o saatlerde salıyoruz. Hem hayvan geziden daha çok keyif alıyor, daha enerjik geziyor. Hem gezip geldiğinde de kafesinde acı çekmiyor. Şimdi diyelim saldın, gezdirdin. İşte bir yarım saat kırk dakika gezdi hayvan. Bir sıkıntısı yok. Kafese girdi. Öyle bir nefese düşüyor, öyle bir nefese düşüyor hayvan. Haline üzülüyorsun. E su da veremiyorsun hemen. Çünkü eğer bir köpek gezip o kadar nefese düşerse en aşağı bir on dakika yemek ve su vermeden kafeste, gölgede yatırıp beklemen gerekiyor. O on on beş dakika size bir buçuk iki saat gibi geliyor. Hayvanın haline bakıyorsun. Ya vereyim de ölsün diyorsun yani, yeter, ya yeter ki bir su içsin şu hayvan, yoksa susuzluktan gidecek diyorsun. O on beş dakikayı bir buçuk saat yaşıyorsun. Suyu verince de hemen düzelmiyor. Bir yarım saatte öyle eziyet çekiyor hayvan. Su içiyor, <laughs> nefesi kesiliyor, suyu bırakıyor ama halbuki Johnny, anlıyorum. Senin canın biraz kapışmak istiyor ama o hayvan hem yaralı hem yorgun. Yani olmasın paşam, yapma. Ha yine dalarsan o seni yine de döver. <laughs> Onu biliyorum. Bundan bir veya iki ay önce olması lazım. Bunu bir dövdü. Bir dövdü. Oo. Ağzından alacağım, alamıyorum. Kerim vardı bir de bahçede Allah'tan o gün. Yanlış hatırlamıyorsam Kerim yardımcı oldu. O şekilde ayırdık ama bir de ya ilk kavgasıydı Panzer'in ya da iki. Biraz acemi de bize de dönüyor. Çok dokunamıyoruz da. Zar zor kurtardım bunu. O yüzden bence çok kaşınma.
Evet, nerede? Arkadaşlar maalesef <laughs> on beşinci dakikada video artık daha fazla dayanamadı. Hatta telefon daha fazla dayanamadı. Aşırı sıcaklık nedeniyle kamera kendini kapatmaktadır. Ee, cihazını soğumadan kamerayı kullanmayın tarzı bir uyarı geldi. Bir beş dakika bekledim gölgede kafeste. Düzeldi. Panzeri daha bağlamadım. Panzer biraz daha geziyor. Daha tam içeri girmedi. Ama çok şükür sağ salim bahçeye geldik. Köpeklerimizi gezdirdik. Ee, şimdi Atlas'ın suyu bitmiş. Atlas'ın suyunu tazeleyeceğim. Onun haricinde yukarıdakilerin suyuna bakmadım. Yukarıdakilerin de suyuna bakacağım. Panzeri bağlayacağım ve çıkacağım. Ne oldu lan? Neye hırlıyorsun? Bu arada arkadaşlar hazır videonun sonundayken, e, bahsetmek istediğim bir şey var. Ondan da bahsedeyim. Videomuzu öyle kapatalım. Bu dakikalara kadar izleyen kişiler daha çok bizim kemik kitlemiz. Yani nasıl diyeyim? Bizi sürekli izleyen insanlar. Ortalama görüntülenme süremiz bizim beş dakika. Yani, e, bizi çok fazla takip etmek, etmeyen insanlar bu videonun beşinci dakikasına kadar izliyor. Belki de dört, üç. Ondan sonra zaten çıkıyorlar. E, sıkıntı değil. Sağlık olsun, canları sağ olsun. Ama hiç değilse sadece kendi kemik kitleme, e, anlatmak istediğim bir şey var. Şimdi biliyorsunuz biz akşamları yayın yapıyoruz. Arkadaşlarımızla sohbet muhabbet yapıyoruz. Köpek konuları üzerine konuşuyoruz. Özellikle bir kişi var. Sadece ondan duyuyorum bunu son zamanlarda. Garip bir şekilde beni çok sıkı takip ediyor. Ee, benim bundan iki üç yıl önceki sadece bir ay baktığım yavrulara kadar hatırlıyor. Ben unutuyorum yeri geliyor. O hatırlıyor. Güzel iftiralar atıyor. Yani <clears throat> Allah, elimde bir kanıt olmasa ya kimseyi inandıramayacağım tarzda <laughs> iftiralar atıyor. Sıkıntı değil. Ben biraz takıntılı bir insanım maalesef. Keşke bu tarz huyum olmasa ama var. Geçenlerde de, e, geçenlerde dediğim dün de bana, e, hatta dün değil önceki gün, ben bu videoyu pazartesi paylaşacağım ama ben pazar günü çekiyorum. Cumartesi günün akşamı Hünkar hakkında birkaç iftira attı. Hemen bunları bir cevaplayalım. Hünkar'ın bacağı kırıldığında, e, birçok kişiden para topladın. E, işte ameliyat ettirdiğini söylüyorsun altı kere ama galiba ya bir kere ameliyat ettirdin ya hiç ettirmedin tarzı yorumlar yaptı. Bir arada şey dedi. O kadar kişiden para topladın, ameliyat ettirdin ama düzelmedi. Şimdi ne yapacaksın? Bu vebali nasıl ödeyeceksin tarzı yorumlar yaptı. Arkadaş bir dakika, panzer geldi. Ve sağ salim yerine geçse su içiyor. Neyse biz anlatmaya devam edelim. İşte bu tarz yorumlar yaptı. İşte o kadar kişiden para topladığın gibisinden. E, hayvanı ya tedavi ettirmedin diyor. İşte ya da tedavi ettirsen de düzelmedi. Ne yapacaksın şimdi diyor.
O ve onun gibi düşünen arkadaşlar için bir şey söylemek istiyorum. Ben Hünkâr'ın bacağı kırıldığında hiç kimseden para istemedim ve hiç kimseden para da almadım. Bana para göndermek, yani Hünkâr'ın bacağı için para göndermek isteyen kişiler olduğunda da parayı kabul etmedim. Çünkü ilerleyen zamanlarda başıma bu tarz durumların geleceğini biliyordum ve ben bir köpeği alıyorsam, affedersiniz çok özür dilerim ama kendi götüme güvenerek alıyorumdur. Yani ben o köpeğin başına ne gelirse gelsin onu tedavi ettirebilirim düşüncesiyle alıyorumdur. Ben e, yoksa buraya yüz köpek de toplarım. İşte size köpek dilendiririm. Bizim eski panzer vardı bilirsiniz, bacağında bir kurşun yarası vardı. E, yaklaşık bir iki iki buçuk yıl onu tedavi ettirdim ben. Onun için de kimseden para almadım. Ama tek işim böyle sakat hasta hayvanları toplayıp bu bahçeye koyup e, YouTube'dan para kazanmayı kapatıp sadece gelen bağışlar üzerine geçirirdim hayatımı. E, hiç kimseden beş kuruş para istemedim. Almadım da. Atmak isteyenler oldu. İ B A N paylaşmadım. Hatta bir gün canlı yayındayken e, birisi Hünkâr'ın bacağı kırılmıştı. Bursa'ya gidiyorduk. Ya, ara, ya arabadaydım o gün ya da bilmiyorum. Hünkâr'ı geri getirmiştim. Hünkâr'ın durumunu merak edenler için bir yayın açmıştım. Çok net hatırlamıyorum çünkü bundan iki üç yıl önceki muhabbet ama konuyu genel hatlarıyla hatırlıyorum. E, Hünkâr'ın bacağı kırıldığında bana elli T L donate gönderdi YouTube'dan. YouTube e, canlı yayınlarında süper emojiler falan var. Oradan para gönderebiliyorsunuz. YouTube'dan canlı yayınlardan gönderdiğiniz paranın yüzde ellisini YouTube zaten kendisi komisyon olarak keser. Yani elli liranın kaldığı yirmi beş lirası. Ben parayı atan kişiye dedim ki bak abi bu parayı bana Hünkâr'ın tedavisi için attın. Farkındayım ama dedim ben bu parayı alamam, sana geri iade etmek istiyorum dedim. Bana özelden yazarsan işte I B A N bilgini paylaşırsan ben elli liranı sana geri atayım dedim. Yani kesintisi falan önemli değil. Yani Hünkâr'ın ben o zamanlar bacağına yaklaşık otuz bin liraya yakın para harcadım. Ki iki bin yirmi bir yılının olması lazım otuz bin lirası. Siz düşünün ne kadar büyük para. Şu an iki bin yirmi beşteyiz. İlk yarısı bitti. Ya şu ana göre bile büyük para ama iki bin yirmi bir yılındaki otuz bin lirayı düşünün. Ev kiralarının dört beş bin lira olduğu zamanlar şu an ev kiraları yirmi yirmi beş bin lira. Öyle düşünün yani. Ee, adam parayı hiçbir şekilde geri almadı. Ben de ertesi gün bir video çektim. E, on tane konserve mama aldım. Yani adamın gönderdiği elli liranın kalan yirmi beş lirasının üstüne bir yirmi beş lira daha kendim ekledim. Konserve mama aldım on tane. Sokak hayvanlarına dağıttım. Aradan birazcık zaman geçti. Ya, yanlış hatırlamıyorsam Ali Salkım olması lazım. Kocaeli'nde Karamürsel tarafında yaşayan birisi. Zümrüt'ün doğum videosuna girdi. Oradan dedi ki ya ben mama göndermek istiyorum dedi. Dedim tabii gönder abi. Sonra mamayı ben toptancıdan aldığım için çok daha ucuza alıyordum.
Ee, dedim istersen parayı direkt bana at, ben mama alayım. Hem senin adını geçirir paylaşırım, sokak hayvanlarına destek oluyorsun diye. Ee, hem de daha iyi olur dedim yani. Ben çok daha ucuz alabiliyorum mamayı. Olur dedi, attı bana parayı. İşte o zamanlar yaklaşık iki torba mama alabiliyordum onun gönderdiği parayla. Üstüne yedi sekiz torba da benle eşim aldık. O zamanlar sevgiliydik, evli değildik. Bir on torbaya yakın yaptık mamamızı. Hatta bizim burada bir Zehra ablamız var. O da sağ olsun. O da birkaç torba mama almıştı. Yalova Tavşanlı mı, Kabaklı mı? O tarz bir yerlerde çok büyük bir çöplük var ve yaklaşık iki yüz elli üç üç yüz tane sokak köpeği vardı orada. Atma köpekler. Yani Yalova'nın birçok noktasına hayvanseverler beslemeye geliyordu. Yetişemiyordu. Biz de on on iki torba yakın bir mamayla oraya gittik. Ali Salkım'ın bize gönderdiği parayla aldığımız iki torbanın üstüne sekiz torba biz ekledik. Birkaç torba da Zehra ablamız verdi. Oraya gittik. Oradaki hayvanları besledik. Bunun videosunu çektik. Ee, YouTube'da paylaştık. Bazı köpeklerin uyuz olduğunu ben biliyordum. Yanımda yaş mama götürdüm. Yaş mamayı döktüğüm tasların içine de birer tane Dikromek iç dış parazit hapı koydum. Uyuz ve mantara karşı etkili olan Dikromek uyuz hapı diye geçiyor. Onu koydum. Öyle kullandık. Ee, onun haricinde de çok yani hatırladığım da bir şey yok ama ben yine söylüyorum. Ben bu YouTube'da beşinci yılı dolduruyorum. Ee, YouTube'dan gelen para benim için çok önemli bir para da değil. Benim hatta şöyle söyleyeyim. Bu bahçeye dört beş günde harcadığım parayı ben YouTube'dan bir yani ayda anca çekiyorum. Yani YouTube'dan ayda aldığım parayla bu bahçe üç dört gün dönüyor. Merak etmeyin. Benim buradan gelecek olan paraya ihtiyacım yok. İnsanların bana para göndermesine de ihtiyacım yok. Ha, ihtiyacım yok derken bolluk, bereket, zenginlik içinde mi yaşıyorum? Hayır. Gırtlağıma kadar da borcum var ama bu iş benim hobim. Ben bu işi hobi olarak görüyorum. Ya bu benim bir mesleğim değil. Ee, param yettiğince hayvanları tedavi ederim. Param yettiğince hayvan bakarım ama kimseye güvenip de köpek de almam. Ee, kimseye güvenip köpek de ameliyat ettirmem. Bakarım sokakta bir hayvan görürüm. İşte tedavisi çok pahalı tutacaktır. Tanıdığım birkaç kişi var, onları ararım. Derim ya burada böyle bir köpek var. Yani beni aşar bu köpek yani. Çok masraflıdır gibisinden bir şey. Yani yaparım. Yapmadım bugüne kadar ama hani karşıma öyle bir köpek çıksa yaparım. Mesela Hünkar gibi bir tane platin takılacak köpeği daha kaldıramam mesela. Ararım, onlar yaptırır. Hayvansever insanlar sağ olsunlar, yaparlar da. Öyle yaptırırım yani. Konunun özeti bu. Ben kimseden bugüne kadar hayvanlarımın tedavisi için bir lira para almadım. Köpeklere mama desteği olmak isteyen insanlara bile onlardan aldığım mamanın üstüne kendim mama ekleyip sokak hayvanlarına verdim. Dün izlediğiniz videoda sağ olsun Cihan abiyle Müşerref abla kendi gönüllerinden koptu.
Artık çok fazla sokak köpeği de <laughs> maalesef arasan da bulamıyorsun. O tavşanlı kabaklı dediğim yerdeki sokak köpeklerin hepsini de topladılar. Orada şu an bir tane bile köpek yok. Varsa da çok dağlardadır yani, oralara da herhangi bir şekilde ulaşım yok. Kendi köpeklerimize elimizden geldiğince ziyafet çektik. Ben oradan gelen paranın bir lirasını da evime sokmadım. Eşime yedirmedim, çoluk çocuğuma yedirmedim. Köpeklere gönderilen bir paraydı. Köpekler yedi. Hatta yetmedi, üstüne kendim de ekledim. Ve yarın da aynı menüyü yiyecekler. Ee, yine veririm. Önemli değil. Durum bu. Bundan ibaret. Köpeklerime gönderilen paraların büyük bir çoğunluğuyla sokak köpeklerine hayır işledik. Son Müşerref abla ve Cihan abinin gönderdiği parayla da köpeklerimizi ziyafet çektirdik. Pazartesi devam da edeceğiz. <laughs> Gönderdikleri para çoktan bitti ama köpeklerin ne kadar iştahla yediğini görünce dayanamadım. Gittim bir o kadar daha aldım. Ee, ben pazartesi bir aynı ziyafeti daha çekecekler. <clears throat> Durum bundan ibaret arkadaşlar. Hiç kimsenin göndereceği bir liraya dahi ihtiyacım yok. Tamah etmem, istemem de. Yani bu tarz arkadaşlar bu tarz iftiralarda bulunurken hiç mi içleri acımıyor, hiç mi günah almaktan korkmuyorlar? Çünkü aynı arkadaş Hünkâr'ın bacağı kırıldıktan sonra benim Hünkâr'ı meydana attığımı ve bacağının o yüzden iyileşmediğini söylüyor. E, kanıt gösterebilir misin diyorum. Hayır diyor. E, sana bunu düşündüren şey nedir diyorum. Bir köpeğin bacağı niye iyileşmesin diyor. Geri zekalı işte. Ben bu hayvan boğuşmasın diye, bu hayvan dövüşmesin diye ne kadar savaştığımı bilmiyor. Çünkü Hünkâr pislik bir hayvan, psikopat bir hayvan. Hünkâr her an her köpekte boğuşabilecek potansiyelde bir hayvan. Onu ve onu ben bildiğim için onun yanına hiçbir köpeği yaklaştırmamak için ne kadar savaş verdiğimi bilmiyor, görmüyor. Ya ben bu hayvanı siz bilmiyorsunuz ama bugüne kadar da hiç söylemedim. İlk ameliyat olduğu zamanlarda yuvasından dışarı çıkıp da bir köpeğe saldırmasın veya tellerin altını kazarken, tellerin üstünden atlarken platinini kırmasın diye size yemin ederim şu anki bulunduğu yuvanın, dur bakayım o mu? Yok o değil. O hangi yuva lan? Ha yok o değil, o değil. Kapanın veya şu an panzerin bulunduğu şu kenardaki yuva var ya, onun içine koydum ve kapısına palet çaktım. Yani Hünkâr'ı ben o yu-, şu yuvanın içine hapsettim. İkisi de aynı ebat onların. Onun içine hapsettim ben hayvanı. Tam üç gün. üç gün sadece çişe kakaya çıkartıyordum. Sonra içeri geri koyuyordum. üç gün böyle savaştım. Üçüncü günün sonunda artık kapıya koyduğum palet tahtasını kırarken artık nasıl bir savaş verdiyse platinini ya kırmıştı ya da platindeki vidaları sökmüştü, bilmiyorum. Yapamadık. Ondan sonra çesen kafesinin içine koydum. Platinini komple söktü çıkardı. Bacak ikiye ayrıldı artık yani. Sallanıyordu bacağı.
Ben bunu canlı yayınımda da söyledim. Burada da yine söyleyeyim. Ee, eğer Hünkar hakkında, bak hiç kimseye bir şey ispatlamak zorunda değilim. Hiçbir, hiçbir kimse hiçbir şey kanıtlamak zorunda değilim. Çünkü bu köpeği tamamıyla kendi paramla tedavi ettim. Kendim Bursa'ya götürdüm getirdim. Ben Yalova'da yaşıyorum. Hiç kimsenin haddine değil. Ben bu hayvanı bir kere de ameliyat ettirmiş olabilirim. Hiç de ameliyat ettirmeyebilirim. Bu tamamıyla benim kendi tercihim ama ben bu hayvanı altı kere ameliyata soktum. Bursa Akademi Hayvan Hastanesi, Şadi Güngör. Hastanenin adı Bursa Akademi Hayvan Hastanesi. Özel bir klinik, güzel bir klinik. Bence Bursa'nın en güzel kliniklerinden bir tanesi. Ameliyatı yapan veteriner hekim de Şadi Güngör. Ee, isterseniz Şadi Hoca'ya ulaşırsınız. İsterseniz Bursa Akademi Hayvan Hastanesi'ne arayıp Muzaffer Karataş'ın köpeği Hünkar. Gerçi orada köpeği demeyin, yanlış anlaşılır. Onlar çocuk diye bahsediyor. Çocuğa, Muzaffer Karataş'ın çocuğu Hünkar deyin. Ee, hakkında bilgi alabilir miyiz deyin. Onlar size bu hayvanın kaç kere ameliyat geçirdiğini, platinlerinin nasıl kırıldığını, e, hangi durumlarda kırıldığını, kaç kere değiştirildiğini, yenisi takıldığını hepsini anlatırlar. Anlatmazlarsa eğer durumu bana bildirin. Ben oraya bir yazı çekerim veya ararım, derim ben Muzaffer Karataş, benim köpeğim hakkında size arayanlara gerekli bilgiyi verin diye uyarırım. Onlar verir. Eğer vermezler, sıkışırlarsa size bana yine söyleyin. Ben bütün dokümanları, her şeyi alırım. Kendi Instagram hesabımdan paylaşırım. Herkes her şeyi görmüş olur. Ama yine söylüyorum, böyle bir zorunluluğum olmamasına rağmen e, bunu gönül rahatlığıyla yapabilirim. Güllü'nün hastalığıyla iki hafta uğraştık. Mermi'nin hastalığıyla iki hafta uğraştık. Ee, bunun videoları var. Burada herhalde kanıtlamama gerektirecek bir şey yoktur. Onun haricinde Cico'nun hastalığını tedavi etmiştik. Karaciğerlerinde sıkıntı vardı. Sarılık, sarılık geçiriyordu. Ölmeye ramak kala kurtardık onu. Onun haricinde bu kafeslerin en sonunda duran Hector isimli köpeğimizin karaciğer yetmezliğini tam iki buçuk ayda tedavi ettik. İki buçuk ay. Bu arada Liver diye bir ilaç vardı. İlacı da attım artık. Bitmemişti ama hayvan tedavi oldu, kurtuldu. Bir daha başka bir köpeğim de başıma gelirse yenisini alırım diye atmıştım. Hector'u da tedavi ettik ve bu köpeklerin hiçbirisi için de hiç kimseden bir lira para almadım. Hayatım boyunca da hiç kimseden köpek tedavi edeceğim, bana şu kadar para lazım gönderir misin diye bir para istemedim, istemem de, aklınızda bulunsun. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın.